Hadi hadi. 2 2 3 1 5 2 3 1 2 3 1.
Şöyle gidiyoruz. Çok güzel baktılar bize.
Aynen.
Çok memnun kaldım. Sürekli bizlere gelmek kararı.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
18 yaş kategorilerinde düzenlediğimiz atletizm yarışları ödül törenimize. Karşıyaka Belediye Başkanımız Sayın Şebnem Tabak, Sayın Veliler, yarınlarımız, umutlar. Ben sporcunun
Bugün burada 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda bu müsabakalarda sizlerle birlikte olmaktan büyük onur ve gurur duydum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim. Ben 18 yıl atletizm yaptığım boyunca hep bu atasözünde, hep bu şiarda kalmaya çalıştım. Sizlerden de büyük beklentim budur. Atamıza yakışır sporcular olmanızdır. Hepinizin olimpiyat, dünya, Avrupa, Akdeniz oyunları, Balkan şampiyonası gibi şampiyonlarda şampiyon olmanız gerekmiyor. Hepiniz bu spor kültürün içerisinde kalın. Bak bu güzel annelerin, bu güzel babaların, bu değerli ailelerin, evlerinizin şampiyonu olun. Bu benim için çok değerli. Bu yeter artar bile. Hep bu 19 Mayıs etkinlikleri çerçevesinde yüzme olurdu, basketbol olurdu, voleybol olurdu, handbol olurdu, futbol olurdu. Karşıyaka bu sene sporda ilk kez bir etkinliğe, bir spor etkinliğine şahitlik etti. Atletizm, sporların anası. Bugün bu organizasyonla sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur ve gurur duyuyorum. Biz Karşıyakalıyız, biz yaparız. Biz bunu çok iyi biliyorduk. Ama bu müsabakaların yapılması için böyle bir tesise ihtiyaç vardı. Hepinizin huzurunda sevgili gençler, sevgili aileler, değerli öğretmen arkadaşlarım, bir kez daha Karşıyaka Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'a teşekkür etmekten, böyle bir tesisle birlikte olmaktan onur ve gurur duyuyorum. İyi ki varsınız, sağ olun, var olun.
Ülkemizin yetiştirdiği en büyük sporculardan, en değerli atletlerden birisi olan Semra Aksu'yla aynı havayı paylaşıyor olmanın, onun adını taşıyan bir atletizm pistinde sizlerle birlikte olmanın onurunu yaşıyoruz. Ona karşı sevgimiz, saygımız ve hayranlığımız her zaman sürecek.
Gerçekten gururumuz, gerçekten hiçbir zaman adı silinmeyecek bir sporcumuz. Onun örnek alınmasını diliyorum. Burada yaptığımız bu atletizm pistiyle beraber ve burayla beraber hayal ettiğimiz pek çok spor tesisiyle beraber biraz ileride Mavi Bahçe'nin ötesindeki boş alanda bir yüzme havuzu projemiz var. Olimpik yüzme havuzu projemiz. Bakanlığın onaylamasını bekliyoruz. Eğer onaylarlarsa öyle bir havuzumuz olacak. Karşıyaka'nın genlerinde bütün sporlar var. Ama atletizmin, belki su sporlarının çok ayrı bir yeri var. Atletizmi Karşıyaka'da özel yapan Semra Aksu'dur elbette. Ama su sporlarında da aynı başarıyı gösterme potansiyelimiz çok yüksek. Ben spora gönül vermiş tüm gençlerimizi, çocuklarımızı kutluyorum. Bu yolda çalışmaya devam etmelerini diliyorum. Onların ailelerinden de özel olarak ricam, onlarda gördüğünüz potansiyeli, spor sevgisini lütfen görmeye ve onlara destek olmaya devam edin. Onları cesaretlendirebilmemiz için bizden de yardım isteyin. Sportif performans, sporcu performans merkezimizi mesela kullanabilirsiniz. Orada çocukların gelişimini hep beraber takip edebiliriz. Biz Karşıyaka Belediyesi olarak Karşıyaka'yı Türkiye'nin kültürde, sanatta, belki doğaya ve canlıya sahip çıkma çabalarında öncü bir kent yapmaya çalıştığımız kadar sporda da öncü bir kent yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda kararlıyız. Zaten var olan bu değeri daha da geliştirmek için gerek tesis, gerek eğitim, gerek altyapı ile ilgili her türlü çalışmalarda gayretli olmaya devam edeceğiz. Bu organizasyonu düzenleyen, bugün burada aramızda olup yarışan tüm çocuklarımıza ve çalışma arkadaşlarıma düzenleyen çok teşekkür ediyorum. Siz on değerli ailelerine, eğitimcilerine çok teşekkür ediyorum. Tekrarlarında çok daha güzel organizasyonlarda buluşmayı da diliyorum. Bu vesileyle hepinizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı yürekten kutluyorum. Çok güzel bir Türkiye'de, her şeyin çok daha güzel olduğu bir Türkiye'de hep beraber yaşamayı diliyorum efendim. Saygılar sunuyorum.
Başarılar diliyoruz aynı zamanda.
Sporcularımız ve Sayın Meclis üyemize teşekkür ediyor.
Kal orada. Arkadaşlarınla beraber.
Evet, Sayın Sporcu, Sayın Başkan Yardımcı 4 erkeklerde. Üçüncülük ödülü Emre Gümüş'e, ikincilik ödülü efendim değerli sporcularımıza. Ölümsüzleştirmeyi kazanan tüm sporcularımızı fotoğraf çekimi için toplu